Arkadaşlar çok güzel sınavlık bir problem sorusu. Benden önce uğraşın, sonra dinleyin. Bu tarz güzel soruları her zaman bulamazsınız. Bir kümeste ağırlıkları birbirinden farklı tavuklar bulunmaktadır. Burak bu kümesteki tüm tavukların toplam ağırlığının en hafif üç tavuğun toplam ağırlığının beş katına, en ağır iki tavuğun toplam ağırlığının ise üç katına eşit olduğunu gözlemlemiştir. Şimdi arkadaşlar şunlar tavuk olsun temsili. En hafif üç tavuğun toplam ağırlığının, bakın toplam ağırlığının beş katı, en ağır iki tavuğun ağırlığının üç katı. Şimdi bir, bunun yani tüm tavukların ağırlığı ne olmalı? Önce bunu düşünün. Bir şeyin üç katına diğerinin beş katına eşit. Şimdi arkadaşlar o zaman toplam ağırlığa on beş A diyelim. Yani tavukların toplam ağırlığı on beş A olsun. Bu toplam ağırlık en hafif üç tavuğun toplam ağırlığının beş katı ya. O zaman buna da üç A diyelim. En ağır iki tavuğun toplam ağırlığının üç katı ya. Buna da o zaman beş A diyelim. Peki arada tavuklar var. Arada tavuklar var. Bu aradaki tavukların toplam ağırlığı ne kadar arkadaşlar? üç, beş daha sekiz, on beş A'dan sekiz A çıkarın. yedi A'da bunların toplam ağırlığı olacak. Şimdi tavukların ağırlığı hep birbirinden farklı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi değerli arkadaşlarım, bakın diyelim ki bunun iki tane çözüm yöntemi var. Ya burada deneye deneye bulacaksınız. Ben size sistematik çözümünden bahsedeyim. X adet, tamam mı? X adet tavuk olsun. Şimdi ortalamadan gideceğiz. Buradakilerin ortalaması ortadan az, ortada bunlardan az olacak. Yani üç A bölü üç, tamam mı? Küçüktür. To- ortalama ağırlık nedir? yedi A bölü X küçüktür beş A bölü iki. Ortalamayı nasıl buluruz? Toplam ağırlığı tavuk sayısına bölerek. Tamam. Şimdi buradan ne yapacağız? Bakınız arkadaşlar. Şunlar gitti mi? A hepsinde var. Hepsini A'ya bölelim. A pozitif bir sayı olduğuna göre x'in yönünü değiştirmez. bir küçüktür yedi bölü x küçüktür beş bölü iki oldu mu? Bunu da ters çevirelim çözmek için. Bakın ters çevirince bir, birin altında bir oldu, yine bir geldi. Ama ters çevirince basit eşitlikte anlattım, yön değiştiriyor. Buradan ne geldi? X bölü yedi büyüktür iki bölü beş olacak. Buradan da arkadaşlar payda eşitleyelim. Ben sadece x ile muhatap olmak istiyorum. Bunu beş ile, bunu yedi ile. otuz beş otuz beş büyüktür beş x büyüktür yedi kere iki on dört. Şimdi x'in değerlerini buradan bulalım. Bakın x'in değerlerini buradan bulalım. üç verebilirim. Çünkü x adet tavuk diyorum. Yarım tavuk olmaz herhalde canlı haliyle. üç, on beş oluyor. dört verelim. dört kere beş yirmi oluyor. beş verelim. yirmi beş oluyor. altı verelim. altı kere beş otuz oluyor. yedi verelim, olmaz. Çünkü ağırlıkları birbirinden farklı olduğu için ben küçükten büyüğe doğru sıraladığım için böyle olmak zorunda arkadaşlar. Eşitliği sağlamaz. Şimdi iki tavuk burada var. üç tavuk da burada, beş. Eğer x üç ise kaç tavuk yapar? sekiz. Hani burada beş tavuk var ya arkadaşlar, ekleyin. beş ekleyin dokuz. beş ekleyin on. beş ekleyin on bir. Şimdi arkadaşlar bunları toplayın yirmi bir, otuz, otuz sekiz. O zaman burada tavuk sayısının alabileceği değerlerin toplamı otuz sekiz olur. Yani tavuk sayısı ya sekiz, ya dokuz, ya on, ya on bir. Aradaki tavuk sayısı ya üç, ya dört, ya beş, ya altı. Şu ikisini ayrıyetten eklemeyi unutmayın. Şu soruya özel yorum yapmayan ayıp eder. Yoruma davuk yazacağız. Davuk. Tamam mı? Davuk yazın. Çok zevkli bir soru. Hocam peki böyle demeden değer vererek yapabilir miydin? Bak buranın ortalaması A. Buranın ortalaması ne? iki buçuk A. Burada toplam ağırlık yedi A. yedi A'yı tek tek bölerek bakardım. bir olmaz. iki olmaz. üç buçuk yapıyor. üç olabilirdi. İşte dört olabilirdi. beş olabilirdi. altı olabilirdi. yedi olmazdı. Tamam, böyle bakabilirdin. Buradan direkt üç, dört, beş, altı diyebilirdin. Ama bunu o rasyonelleri yaparken karıştırırsın diye ne yaptım ben? Sana sistemini anlattım. Sistemi bu. Bu tarz bir soru gelebilir ha. Bak bunun da tüyosunu vereyim. Bu soru yüzde olarak da gelebilir. Buna dikkat edin. Hatta sayı kesiri olarak da gelebilir. Geldiği gün açar bu videoyu gösteririm. Tamam mı? Bak geldiği gün açar gösteririm. Bu sorulara dikkat edin. Ha, bugün bu sene gelmez, seneye gelir. Seneye gelmez, öbür sene gelir. Ama gelebilecek bir soru.